Imposter kombinimi hemen çekiyorum ve imposter geliyor.
Beni bitirdi ama.
Hadi başlamıyoruz mu?
Bende değil o da bu arada.
Şöyle yapayım mı? Boracığım.
Direkt bende gene.
Alır.
Şöyle sana çevireyim de iyice gör.
Aha.
<laughs> Abi imposter rengi ve imposter kombinim bu benim ya. Yaptığım zaman geliyor hep ya. Benim acayip bir güven kazanmam lazım. Alper'in güvenini kazanayım ben ya.
Gerçekten yani öyle aman aman bir yerden tutmadı ha.
Bilmiyorum abi.
<laughs> Alper'in güvenini kazanacağız dedik, Alper'i öldürdük ya.
Nerede buldun?
Sağda navigasyonda. Tam böyle
Tamam.
Bu arada tamam, o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Yunus Baba kafeteryadaydı. Sonradan bize katılmış gibi yaptı. Reşit de bana. Böyle bir info vereyim.
Ya gözünü seveyim Kubilay ya. Kubilay nerede buldun sen cesedi?
Öyle.
navigasyonda en sağda.
Kubilay oradan yukarı ben direkt çıktım. Hiçbir şekilde sağa bile dönmedim görev yukarıda diye. Sadece bunun için suçlama beni gözünü seveyim.
Oğlum info verdim. Sensin demiyorum ya. Allah Allah.
Oğlum sen dedin ya sonradan katılmış gibi yaptı bize diye.
Med Bay'deki kimdi? Med Bay'deki.
Olamaz mı peki? Senin şeyini deniyor olamaz mıyım şu an tepkini? Bence yalan tepki de veriyorsun bu arada. Sensin.
Şu an evet bir tık tek yalan gibi geldi. Med Bay'de kim vardı?
Of.
Med Bay'de kim vardı?
<laughs> Vallahi içten yaptım bu arada bunu
O
Ver Yunus'a.
ya.
Med Bay'deki kimdi ustalar?
Ya ver Yunus'a.
Alo.
Medbay'de Reşit vardı, ben vardım. Sonradan işte şeye geçtik. Kafeteryanın üst tarafına geçtik. Reşit'in bir görevi vardı galiba. İlk başta Reşit'ten kaçacak gibi oldu mu? Sonra bana güvenip yanımdan koşuyor gibi davranmaya başladı. O yüzden Reşit'e bir tık güveniyorum.
Ben şeydeydim. Neydi bu? Zamazingo'nun adı. Admin odasındaydım. Yunus altta admin odasındayken kablo bağlıyor gibi yapıyordu. Hani kablo bağlıyordu daha doğrusu.
Ne? Usta Pagi sen kesinlikle impostorsun ya.
Oklar bana dönene kadar hiçbir şey söylemeyeceğim.
Bir şey diyeceğim Doğan, sen
Neden usta?
Bir kere bunu suçüstü
de bir şeyler söylemek ister misin bu konu hakkında?
Kanka ben admin odasında kart görevini yaptım.
Sen Hı hı.
Usta
Ondan sonra reaktör oldu zaten. Direkt reaktöre gittim.
Peki sen konuş sonra ben konuşacağım.
Sen Özgür'e peki onay verir misin? Özgür yanımdaydı falan diyebilir misin?
Ney?
Özgür'ü gördün mü sen?
Kanka Özgür'ü ben hiç görmedim.
hayır, ben AFK'ydim.
Ben Alper kart görevini yapıyordu.
AFK'ydim.
Büyük ihtimal.
Demin ama Özgür sen şey dedin, admindeydim dedin.
Ben hiç konuşmadım bu arada.
Kankacım AFK'ydim.
Ben ilk defa konuşuyorum şu an.
Evet.
Geldim direkt üst tarafta çöpü döktüm. Sonra admin'e indim.
Bir saniye.
Medbay'de biri gözüküyordu. Tam
15 saniye var lütfen.
Ceset neredeydi bu arada?
admin odasına girerken
Admin'de tamam
Navigasyonda en sağda.
Ben navigasyon tarafını hiç
ben konuşacağım şimdi. Durun durun durun. Durun
tam admin odası.
geçmedim.
durun durun durun
Ay amına
Konuşsan bir sus.
durun.
koyayım ya.
Ben boş geçtim beyler bu arada.
Özür dilerim Pagi bu arada sen de konuşuyor musun?
Ver emergency'yi.
Kolay oyun olacak ya.
Bas abi.
Kolay oyun.
Ben biraz daha istişare etmek isterim açıkçası.
Tamam ben konuşayım lütfen.
Yanımda yarım kalan
Tamam.
He sen konuşuyordun doğru tamam.
şey söyleyebilir miyim usta?
Evet.
Sonra ben konuşacağım.
Dediğim gibi üst
Sen en son çöpleri dökmüşsün yukarıda öyle diyordun.
tarafta çöpümü döktüm geldiğim gibi, sonra alt tarafa indim admin odasına.
Hı hı.
Admin odasına girerken alt tarafta benzin odasındaki kablo bağlama görevi var ya.
Evet. Evet.
Orada Yunus kablo bağlıyordu. Benim diyeceğim bu.
Admin odasında ben kablo bağlamıyordum bu arada.
Lan admin odası değil kanka.
Upload'daydım kanka.
Admin odası değil. Admin odası demiyorum zaten. Alt taraf.
Admin.
Adminin altındaki şey benzin odası var ya, reaktör.
Evet.
He tamam.
Elektrik orayı diyorum.
Tabii.
Duhan sen admindeyim dedin. Kart okut.
Kanka ben adminde Alper yaşıyordu ben admindeyken bu arada.
Alper'le Junior Özgür'ü en son nerede gördünüz arkadaşlar?
Alper'le kart görevini yaptım ben. Ben Junior Özgür'ü hiç görmedim. Alper'le kart görevini yaptıktan sonra sabotaj oldu zaten. Sonra sabotaja gittim ben. Sabotaja gelenlerde de kim vardı hatırlamıyorum da Reşo'yu da gördüm bir ara. Ya ben alttaki sabotajı
Sağda
Tamam şimdi ben konuşabilir miyim?
bitirdiğimde Reşit de oradaydı.
Tamam konuşunuz.
Ben konuşabilir miyim? Kanka ilk sabotajda, reaktör sabotajında Boray'ın arkasından doğru ben gidiyordum sabotajı açmaya.
Evet.
Sonra bizim önümüzde iki kişi vardı açmaya. Boray sonra elektriğe girdi. Dedim ki hani Boray imposter mı acaba? Sonra dedim bu çocukta hani ufak da olsa bir zeka vardır. Herhalde o iki kişi açacak.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Kendi görevlerini yapmaya gitti elektriğe.
Alper nerede öldü bilen var mı?
Ben de Boray'ın arkasından girdim.
Yunus.
Dedin.
Bir şey diyeceğim. Elektrik odasına hiç
Yunus
Kanka ben konuşuyorum bir
giden oldu mu?
de.
saniye ya.
Tamam ben de bir info vereceğim senden sonra.
Evet. Yunus konuşmaya devam ki.
Neyse işte Boray orayı yaptı. Sonra tekrar geldim acaba vente girdim falan diye çıktım diye. Sonra ben gittim o Pagi'nin dediği yerde kablo bağlıyordum. Ondan sonra ben kafeteryanın yukarısına gittim. Bitti.
Oradan çıktın yani.
Aynen.
Kanka ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Yunus söyle.
Bir şey diyeceğim. Elektrik odasına kaç kişi girdi?
Ben vardım, Alper geldi, sonra Yunus geldi. Üçümüz.
Ben bir şey söyleyeceğim Yunus. Boray, sen Boray'dan önce mi çıktın oradan?
Evet.
Bekledi beni.
Ben Boray'dan önce çıktım.
Ben şöyle söyleyeyim, elektrik odasına girmedim. Boray'ı oradan çıkarken gördüm. Alper'in cesedi nerede olan hiç kimse bilmiyor.
Elektrikte mi bulundu ki Alper?
Yunus'la aynı anda çıktık bu arada biz odadan.
Bilmiyorum Alper'i.
Beni bekledi Yunus.
Bilmiyorum o zaman.
Ben vent olayı olacak mı diye bekledim orada.
Büyük kolpa dönüyordu, hadi bakalım.
Kanka valla ben Yunus'la Boray'dan çok şüpheleniyorum şu an. Alper'i hiç etmiş olabilirler orada. Yani şu an var ya, Yunus'la Boray direkt benden şüphelenecek ya. Benim o ikisinden birini yemem lazım.
Tek bir şey soracağım. Yunus,
Evet.
Efendim.
sen benzin odasında upload mu yapıyordun kanka?
Kanka ben adminde upload yapıyordum. Sen orada beni kablo bağlıyor sandın. Sandım.
Hayır, ben seni direkt alt tarafta benzin odasında gördüm.
Yok orada sandın sandım.
Sen ne yapıyordun benzin odasında?
Anladın? Ben benzin odasında elektrikten geldim kanka. Solda girişteki solda kablo bağladım. Sen orada mı sandın beni?
Ben bir tık upload yapıyorum dediğin gibi geldi bana.
Kanka şöyle çözebiliriz. Bir şey diyeceğim.
Yok ben zaten bir saniye Duhan. Ben beni admin odasında kablo bağlıyor dedin sandım. Ben adminde upload yapıyordum. Ben admin odasıyla karıştırdım yani. Senin dediğin gibi kabloyu doğru yerde yaptım ama.
Bir şey diyeceğim. Reportlanan ceset Özgür'ün cesediydi değil mi?
Evet, Junior Özgür'ün cesedi. Ben reportladım.
Peki bir şey diyeceğim. Self report olma durumu var mı?
Alper'in...
Yani nasıl <laughs> kanıtlayayım kendimi self report?
Sağ tarafta başka birisi var mıydı?
Kanka peki bir şey soracağım ben.
Sağ tarafa giden başka birini gördünüz mü peki?
Kanka ben MedBay'de admin odasında baktığımda kafeteryada iki kişi, kafeteryada bir kişi vardı.
Öyle bir sorayım. Evet.
Sağ tarafta iki kişi vardı. Hani biri sağ üst taraftaydı.
Kanka ben bir şey sorabilir miyim?
Oksijen odasının oradaydı. Oksijen
Hı.
navigasyon odasının oradaydı. Biri alt taraftaydı.
Kanka ben bak bir tane info vermek istiyorum şu an.
Yani iki kişi kafeteryada gözüküyordu bende.
Biz Alper'le kart görevini yaptıktan sonra sabotaja giderken Alper yukarıki sabotajı yaptı.
Ver.
Ben aşağıki sabotajı yaptım. Sonra Alper gitti, tamam mı?
Evet. Evet.
Sonra ondan sonra kanka ben tekrar aşağıdan dolaşırken Yunus'la Boray elektrik odasından çıktı.
Niye?
Ben Boray'ı gördüm. Ama ben elektrik odasına hiç girmedim.
Alper'in cesedi nerede bulundu?
Alper de o anda orada Alper'in cesedini gören yok kanka zaten.
Alper bu arada çıktı oradan.
Bulunmadı. Sadece Junior Özgür raportlandığında ve body'si bulunduğunda Alper'inki de bulunmadı.
Ben o bulundu sandım, o yüzden rahatım şu anda.
Büyük ihtimal Alper'i Bora'yla Yunus elektrik odasında kesmiş olabilirler.
Alper bu arada oradan çıkmıştı zaten elektrik odasına.
Çünkü diyor ki elektrik odasında gördüm diyor Alper'i.
Bir şey söyleyeceğim.
Yunus'la ikimiz vardık diyor.
Bir şey söyleyeceğim sana Doğan. Siz reaktörü yaptıktan sonra üst taraftan mı gittiniz?
Kestin mi mevzuyu? Ben reaktör yaptıktan sonra alta geçtim. Alttan sol taraftan çıktım sonra. Hiç elektrik odasına girmedim.
E o zaman sen elektriğin oradan, şey adminin oradan geçmiş oluyorsun.
Yunus'la Bora'yı gördüm. Hayır, sabotajdan sonra admin oradan geçmedim. Sonra geriden geldim kanka. Sizi çıkarken gördüm, sonra geri döndüm.
Oğlum adam asıldı lan.
Niye asıldı lan?
Ciddi misin?
Oğlum niye
Oğlum
<laughs>
verdin Duhan'ı amına koyayım ya?
sizin ben ağzınıza sıçayım ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ne adamsınız ya.
Neyse doğrudur inşallah.
Ulan böyle bir oyun olabilir mi ya?
Ulan Kubi ya.
O kadar dil döktük bir de ya.
Oğlum ne bileyim öyle bir mekanik mi var oyunda?
Lan
Gitmemesi
Oğlum böyle bir şey olamaz ya.
Sendin değil mi lan?
Ulan o kadar dil döktüm ya.
Gel lan buraya.
oğlum Duhan mıydı gerçekten?
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Evet Duhan abiydi.
Bak siktir git amına koyayım ya.
Oğlum var ya o kadar güzel yıkıyordum ki Bora'yla Yunus'un üstüne.
Beyler bir saniye herkes bir sussun. Herkes sussun yoksa susturacağım DC'de. Alper sen nereden biliyorsun Duhan'ın olduğunu?
Ulan bundan sonra minimum bir kişiye ben oy veriyorum bu arada.
Beni öldürdü çünkü.
Neyse. <laughs>
Kaç kişiyiz lan?
Yam yama bak ya. Evet, güven kazanarak oynayacağım. <laughs> Bayağı güven kazandık bu arada. Oğlum nerede bunlar? Nerede gidiyor? Hiç kimse sola gitmedi herhalde. Vay benim yaşım.
Oha amına koyayım.
Evet beyler.
Vay aman.
Bir tane mi impostor var lan?
Aleykümselam.
<chuckles> Duhan ne zaman evet beyler desin impostor oluyor arkadaşlar.
Duhan beni niye tek yakalamaya çalıştın?
Aynen.
Reço nerede buldun?
Sanki bir dakika kanka.
Neyi kanka?
Reço
Seni tek yakalamaya mı
Sen kimseye...
nerede buldun body?
çalıştım? Ben seni bir kere gördüm.
Evet.
O da report geldiğinde gördüm.
Tamam, report gelmese kafamı yiyecektim
Chat'e bak chat'e.
Tamam.
belki.
Kanka hayır, ben şeye gittim. Admin odasında mı ne kart görevi var ya, onu yaptım. Oradan benzin doldurmaya gittim. Oradan da benzini boşaltmaya giderken senle karşılaştık zaten.
Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Biz Kubilay, Reşit, ben sağ taraftan indik.
Admin odasına geçtik. Sen muhtemelen elektrik tarafından geldin admin odasına değil mi?
Tamam. Hayır, ben Medbay'deydim kanka. O ışınlanma şey var ya.
Bir saniye, ölü nerede? Ölü nerede? Ölü nerede?
Medbay'de gördüm şeyi Duhan abi.
Ölü nerede? Ölü nerede? Ölü nerede?
Elektrikteymiş.
Ölüyü bilmiyorum ben nerede olduğunu.
Elektrikteymiş.
Hmm.
Kim buldu ki ölüyü? Mereşe bulmuş.
<clears throat>
Bu arada Junior Özgür'ü ben hiç görmedim ha.
Hangi Özgür kanka? Bende mi lan Reşo?
Nasıl acıkmışım lan.
Aa. Kanka kanıtlarız kendimizi, ayıp ediyorsun.
Kanka ben bak ben
Ben Reşit'ten eminim ya bu arada.
Reşo bu arada bak iki ölü var kanka.
yaptığım infoyu söyleyeyim.
Oyun başından beri beraber geziyoruz.
Bu arada Alper sen bir konuşsana ya. Ben bir konuşmana bakmak istiyorum senin.
Evet, Alper niye konuşmuyor?
Abi ben başta kart görevini yaptım.
Direkt niye bana çevriliyor oklar?
Sonra kafeteryadan üste geçtim o sol taraftaki odaya.
Ne?
Sonra oradan sağa doğru koştum. O sıra Duhan abiyi gördüm işte.
Yani biz en sağ taraftaydık yani.
Tamam işte.
Alper'i ben de gördüm Medbay'de bu arada.
Medbay'den çıkarken Duhan abiyi gördüm işte ben.
Junior Özgür sen birazcık konuşur musun üstadım?
Kanka ben en son Boray, ben, Yunus
Evet, tamam kanka yeterli.
sağ alt.
Aşağılara uğramadım yani.
Junior Özgür'e atın kanka. Junior Özgür'e atın.
İkisini de öldürdün mü? Ne yaptın?
Junior Özgür'e mi atalım?
Junior Özgür'e atın kanka.
Usta bir şey diyeyim mi? Ben daha böyle olacaksa
Kanka kime veriyoruz? Kime veriyoruz?
Verme ya, skip bot yap ya.
ben daha girmeyeceğim.
Geç.
Oha.
Hadi görüşürüz.
Adam haklı bu arada ya sonuna kadar.
Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım ki usta.
Kanka Kubilay gaza getirdim.
Sonuna kadar haklı adam.
Oğlum adam oyundan çıktı amına koyayım
<laughs> Deli gibi gaza geldim.
Left game.
ya.
Alper sen de sus lan. Pis imposter.
Bir tık ayıp oldu çocuğa.
Kapayın oğlum mikrofonu ya.
Bir tık ayıp oldu çocuğa usta.
Lan ne bu oyun oynuyoruz ya.
Ağlayacak mısın sen?
Bir de şunu şöyle söyleyeyim ayrıyetten. Başka zaman geldiğinde yok ben hemen oyladınız ağlarsınız. O zaman böyle olmaz ama.
Aa bak Alper yok.
Easy game.
Haklı. Haklı gene haklı.
Yalnız var ya.
Easy game.
Haklı kanka.
Duhan abi.
Hı.
Elektrikle nasıl tırstım anlatamam ama.
Oğlum adam elektrikten geliyor amına koyayım.
Oğlum ben senin Yunus'u öldürdüğünü görünce lap diye gideyim Bora'yı öldüreyim bari dedim.
Sol taraftan geliyor. Salağa vermiyoruz.
Baktım vente girdim, adam yanımda.
Keko'ya vermiyoruz.
<laughs> Adamın gözü önünde vente girdim, sen iyi ki o sıra vurdun ona ya.
Yani yapacak bir şey yok abi. Kanlı elimiz kanlandı artık.